Arapçada muhafız, Farsçada aslan yavrusu. Mesela özellikle mi seçmiş aile? Denizli bir tarafın var mı?
E, var. Var. <laughs>
Artan, düşünen falan bir hanımefendi olarak biz seni takip ediyoruz. Bu durgunlaştın mı? Yoksa babanla zıtlaştığınız zaman bir oy çokluğuyla kazanma durumu falan hiç oluyor mu? Yaptın ki seni karateye yazdırdılar.
Yani ne yaptım?
Tüp satmaktan karateye gidilmez yani çünkü.
Tüp satmaktan gidilmez.
Evet.
Evet yani ben böyle hem böyle işte moda girerim hem çok gülümseme attım, smile attım falan.
Aa. Ha doğru, geri alma var.
Evet, Instagram'da var.
Doğru. Biliyor musun?
Profiline girmiyorum ama yorumlara bakıyorum kim ne yazmış falan böyle ama
Yani cevap veriyor musun da aslında bir soru ama şey de peki.
yani demediysem de karşı tarafa yıkmışımdır falan.
Hmm.
<laughs> Görüyorum da bazı kişileri böyle benim bir gülme alıyor. <laughs> Hatta değil mi?
Motivasyon konuşması.
Motivasyon için kendi kendine, evet.
Sen şöylesin falan. Ha onu bilmiyorum. Var mı? Siz ağlarken konuşuyorsunuz. Güzel. <laughs>
Küçükken beni de alet ediyordum. <laughs> Ve iki çift falan oynuyorduk böyle evcilik gibi. <laughs> Yani ve yalan galiba hani.
Ay ben de hiç katlanamam. Evet, yalan fix zaten ya. O da aslında biraz öyle bir şey ya.
Fix, evet. Var. Obsesif kompulsif demeyeyim.
Video türü var. Sürekli bakliyat paketleyen insanlar. Yemin ediyorum bakın böyle plastik kutulara vakumlu. Yani bir cevap değil.
Yani.
<laughs> Hak ediyorsa mı? <laughs>
<laughs> Ya hayır ya. Hep çok istiyorum uyuyakalmak.
Var mı?
Var mı tiyatroyla ilgilenen yapmıştı böyle falan ama beni etkilemeniz lazım. Öyle herkese almayacağım falan. Bana bir şey yapın, bir P S bir şey, küçük bir tirat bir şey oldu. Ağladık falan. Hoca geldi çekti hepimizi tek tek. Ben ağladım falan ama böyle deli gibi ağlıyorum falan.
Gerçekten.
Etkiledim.